bin dokuz yüz yirmiden sonra kapitalizmin, yani bugünkü ismiyle küresel güçler, kapitalizmin dayatmasıyla halifelikten ve hilafetten kurtulma adımları attılar ve çağdaşlaşma adı altında sapkınlıkları başlattılar. Çağdaşlaştılar. Tabiri caizse uygarlaştılar. Saygı kalmadı. Uygarlaştılar, güven kalmadı. Uygarlaştılar, sevgi kalmadı. Uygarlaştılar, sahtekarlık çoğaldı. Uygarlaştılar, samimiyet kalmadı. Uygarlaştılar, hane içlerinde huzur kalmadı. Uygarlaştılar, zinanın önünü açtılar. Uygarlaştılar, sanat adı altında sapkınlıklar yaydılar. Tek gözlü Deccal kamera işbirliğiyle, medyanın düzenlemesiyle, kapitalizmin dayatmasıyla, din tüccarlığı alabildiğine gırla. Her türlü yol mübah. Uygarlaşma adı altında. Yani çağdaşlaşma. Yani diğer gerçek ismiyle medeniyet. Medeni, medeniyet. Nereye niyet? Medeniyet. Medeniyet. yedi bin yıl önce yaşamış olan Met. Uygarlığı, insanlığı, samimiyeti insanlığa aşılamış olan bir uygarlık Met. Mezopotamya eski devletler. Medeniyet. Nereye niyetleniyorlar? Medeniyetleniyorlar. Niyetleri iyi niyet değil.
Aa, demişken yine konu azota geldi. Azot. Demirin üstündeki hava kabarcıklarını buhar olarak, buharlaşarak bulutlara karışan azotun enzimleri tekrar yağmur olarak yağar, ekinlere zarar vermeye başlar. Çünkü kim yasal, kimse yasal olmayan ilaçları ekinlere attılar. Buğdaya zarar vermiyor. Fakat buğdanın yanındaki ota zarar veriyor. Kimyasal ilaçlar döktüklerinden zaman içinde toprağın içindeki bütün besin değerlerini çürüttü. Toprağı güçsüzleştirdi. Yani bir dönümde yedi yüz kilo buğda vermesi gereken tarla yüz elli kilo vermeye başladı bugüne gelindiğinde. Her şeyi örtbas ediyorlar. Hayır. Mehdi şiare. Hayır. Ne kadar örtbas ederseniz edin. Bir dönümden yüz elli kilo bilemedin iki yüz kilo alabiliyorsunuz. İşte verdiğiniz o ilaçlar ve demirin katkılanması ve demirin de ekini çürütmesi toprağı bitirdi, ekini bitirdi, verimliliği bitirdi. Şu anda sadece kimyevi ilaçlarla ancak ürün üretebiliyorsunuz ve o da zaman içinde yok ediyor. O da zaman içinde yok ediyor. Uygarlaştınız ama bütün hilekarlığı, sahtekarlığı, yüzsüzlüğü, fitneyi, rezilliği, sapkınlığı beraberinizde getirdiniz. Taş devri iyiydi. Yere batsın sizin uygarlığınız. Yere batsın sizin çağdaşlaşmışlığınız. Ki batacak. Ki batacak, oyunun sonuna geldiniz. Andolsun.